Çakıcı ne demek istedi? Çakıcı cezaevinden çıktıktan sonra da gündemden düşmeyen bir isim. Gazeteci Ferhat Aydoğan, Çakıcı'dan Twitter üzerinden ilginç bir mesaj aktardı. Mesajında, Sayın Devlet Başkanım, Cumhur İttifakı'ndan birlikteliğinizi sakın bozmayın. Katilim kim olursa olsun ben her gün sokaktayım diyor. Kendine bir suikast ihtimalinden söz ediyor ve sakın Cumhur İttifakı'nı bozmayın diyor ve ekliyor. Cumhuriyet tarihimizin yurt içi ve yurt dışı üst aklın ülkemizle ilgili. Dünya hep bir ağızdan devletimizi kuşatmak istemekte. Ne yazık ki kapalı kapılar ardından Cumhur İttifakı'na zarar vermek için bazı kurumlarda hala FETÖ'ye hizmet edenler boş durmuyor. Bunların amaçları Tayyip Erdoğan düşmanlığı ve Cumhur İttifakı'nın bozulması. Çakıcı bu zorlu süreçte Türkiye'yi kuşatmak isteyen küresel güçlere hizmet edenleri tarih affetmeyecek diye ekliyor. Bunlar iki bin yirmi üçten evvel yeni bir oyun planlıyorlar. Kim bunlar? iki bin yirmi üçten evvel yeni bir oyun içerisinde olan muhalefet AK Parti döneminde FETÖ bağlantılı bazı çevreleri korumakta. Şu cümleye dikkat. Sanki medyada uzun zamandır AK Parti içinde A K P'liler diye tanımlanan ve benim de suç duyurusunda ifade ettiğim bir gruba ve tehdide işaret ediyor. AK Partili gibi görünüp devlete zarar verenleri otokontrol sistemiyle gelişen teknolojide her şey kayıt altına alınmıştır. Eğer size doğru bilgi veriyorlarsa Sayın Devlet Başkanımız ya bunları bilip zamanını bekliyor ya da yanlış bilgilendiriliyor. Ve ekliyor, kurduğunuz oyuna çomak soktuysam yaşadığım yeri de biliyorsunuz ve her gün sokaktayım. Kullanacağınız kişiler ister P K K'lı olsun, ister D H K P C'li olsun, ister dinci militanlar, ister deşifre olmamış kurumlarda FETÖ'cüler. Ne siz, ne kullanacağınız kiralık katiller benim için hiç önemli değil. Sanki o da AK Parti'nin içindeki FETÖ'nün zihniyet ikizi A K P'lilerden söz ediyor gibi değil mi? Çakıcı uyarıyor, on beş Temmuz'u unutmayın. Katiliniz arkanızda duruyordu. Toplumda Cumhurbaşkanı'nın danışmanıyım diyen bazı kişilerin size zarar verdiğini biliyor musunuz? Bana kalırsa Gezi'yi de unutmayın. yirmi sekiz Şubat'ın Beşli Çetesi benzeri oluşumları, Strafor'u, Otpor ve Kanvas'ı vesaire yarın birileri rüşvet, torpil, yolsuzluk, finans dosyaları ya da gayri ahlaki işlerle ilgili dosyalarla sosyal medyada boy gösterirse şaşmamak gerek. Piyasa hareketi suları bulandırmak için sisli bir hava bekleyenlere, şartların oluşturulmasını bekleyenlere dikkat etmek gerek.
Şu işe bakın. Bir yazı yazdık, ardından troller devreye girdi. Yazı yayınlandıktan dört gün sonra bu konuyu seksen bir ile yayılan ülke ölçekli bir mesele haline geldi. Hedefte ben olsam da bu işten AK Parti zarar gördü. seksen bir ilde sadece AK Partililer değil, Halkın Kurtuluşu Partisi. Sadece H K P de değil. Sivil toplum ve medya, dini topluluklar, kadın erkek hukuk çevreleri, akademi, herkes bu konuyu konuşuyor. İstanbul Sözleşmesi kapsamında bu konu sözleşmeye destek veren bütün siyasi partileri, bütün milletvekillerini ilgilendiren bir konu haline geldi. Hani hak şerleri hayreyler, sen sanma ki gayreyler diyoruz ya, bize şer gibi gelen şeylerde Allah hayır murat etmiş olabilir diyoruz ya. Bugün bir takım sıkıntılar yaşanıyor olsa da ben bu tartışmanın hayırla sonuçlanacağını düşünüyorum. AK Parti tam da kongre sürecinde genel merkezi, grubu, il teşkilatlarıyla bu konuyu konuşuyor. Bu işi bu şekilde organize edenler, Çakıcı'nın da işaret ettiği çevrelerden biri olabilir mi? Ve bir emrivaki siyasetiyle AK Parti çevresindeki birileri üzerinden böyle bir plan yaparak benim şahsımda, parti içinde ve dışında birilerine aba altından sopa göstererek kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla kabilinden bazı eleştiri sahiplerini susturmak istiyor olamazlar mı? Plan belki buydu ama gözüken o ki amacına ulaşamadı. Bu vesileyle FETÖ'nün zihniyet ikizi çevreler bu süreçte daha belirgin hale geldiler. Kimi deşifre oldu, kimi sus pus oldu. Çünkü oyunları ters tepti. Evdeki hesaplar çarşıya uymadı. Onun için ne medyadaki eklemlenmiş kalemler ne de trollerden ses çıkıyor. Şimdi söz konusu dava üzerinden birileri İstanbul Sözleşmesi'ni de konuşuyor. AK Parti içindeki FETÖ'nün zihniyet ikizi A K P'liler konusu daha çok tartışılıyor. Hem de tam da kongrelerin yapılmakta olduğu bir zamanda. Bu seksen bir ilde kopyala yapıştır, şikayet dilekçesi ve konuşma metniyle yapılan bu açıklamaları kim düşündüyse onlar herhalde. Bu işin bu şekilde tecelli edeceğini hesaba katmadılar. Ama Allah dilerse muhalifleri eliyle de muvafıklarına yardım ettirebilir. Örnek olayda olduğu gibi hamdolsun. İlginç değil mi? Aynı cümle kalıbıyla olmasa da Çakıcı da benzer bir dille AK Parti içindeki birilerine karşı Erdoğan'ı uyarıyor. İnternette yaptığım bir taramada hemen hemen aynı şekilde benzer ifadelerle yıllardır benzer uyarılar basında parti içinden ve dost çevrelerden yapıla gelmiş. Nasıl olduysa bu işin faturası sonunda yazı yayınlandıktan günler sonra bana çıkarıldı. Bu yaşananlardan sonra aynı yazıyı yeniden okuyanlar amacımı, neyi kastettiğimi doğru olarak anlayacaklardır diye düşünüyorum.
Bu işte bir şekilde sorumluluğu olanların şimdi yapmaları gereken bana ya da bu fikirde olanlara kızmak değil, kendi kendilerine biz nerede yanlış yaptık sorusunu sormalarıdır. Selam ve dua ile.